Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni yeniliklerle sizlerin karşısındayım. Arkadaşlar, başarılı ve güzel oyuncu Ayca Ayşin Turan güzel paylaşım etti. Başarılı oyuncu doğum gününden güzel paylaşımlar etti. Ben de bu paylaşımı görür görmez kanalımda sizler için video halinde sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Arkadaşlar, başarılı oyuncunun güzel paylaşımlarını anında görmek istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutmayı unutmayın lütfen. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Umarım videomu beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın. Mutlu kalın.